Evet.
Oğlum, nereye gidiyoruz anne?
Nereye gidelim Serenay?
Nereye gidiyoruz?
Nereye gitmek istersin?
Nereye gidiyoruz?
Sen nereye gitmek istersin?
Sen söyle.
Ben mi söyleyeyim?
Hı hı.
Nereye gitmek istersen oraya gidiyoruz. Yüreğimizin götürdüğü yere, ormanların içine, ormanların kraliçesine gidiyoruz. Burada ormanlar kraliçesi Serenay'ı bulacağız. Bulalım mı?
Tamam. Nerede? Nerede?
Evet, şurada Hansel ve Gretel'in mantar evi var bak.
Nerede?
Nerede? Evet, arıyoruz Hansel ile Gretel'in mantar evini. Evet.
Nerede?
Ay şurada bir tane çatı var. Acaba orası mı? Hansel ile Gretel orada yaşıyor olabilir mi?
Evet.
Gökçe'yi çağırır mısın?
Gökçe!
Gökçe geldi.
Gökçe gel!
Ormanda kaybolursa ne olabilir acaba?
Anne yerde karıncalar görüyor musun?
Nerede karıncalar?
Yok.
Karınca yuvası mı var orada?
Çok zorluklar getiriyor.
Onlar, evet, onlar yuvalarına yem taşıyorlar. Bak küçücük. Ay çok minnak bir şey. Ne götürüyor öyle ya?
Aa, bu ne ya?
Yemek götürüyor bak. Onlar şimdi çalışıyorlar. Kışın yatıyorlar. Gel. Hadi.
Nerede?
Bak karınca yuvası var burada, gel.
Nerede?
Burada burada.
Oo, çok tatlı. Ne zorluklar getiriyorlar ya.
Ne yapıyorlar?
Ne zorluklar. <laughs> Gelme ya ayakkabıma ya. Ne yapıyor bu ya? Benim ayakkabıma geliyor.
Ne zorluklar çekiyorlar değil mi? Hadi gel. Hansel ile Gretel'in evini bulacağız. Hadi kalk.
Ama çok şunları. Anne!
<laughs> Düştüm. Hadi gel.
Şu karınca yuvalarına basmadın değil mi?
Tabii ki de basmadım karıncaların yuvalarına. Hadi gidiyoruz. Gel, karıncaları rahat bırak, rahat çalışsınlar. Hadi.
Ama benim ayakkabıma geliyorlar.
Gelmezler gelmezler. Hadi. Hansel ile Gretel'in evini bulacağız. Hadi.
Ne yapıyorsun? Dur dur dur. Dur şurada da bir tane zorluk geçiren karınca gördüm.
Ne gördün orada?
Zorluk geçiren karınca gördüm.
Zorluk çeken karınca mı gördün?
Ha, burada bir yuva var bak. Bak yuva.
Bakayım yuvaya. Hani kızım, ben orada yuva göremiyorum.
Bak bu yuva.
Yok, orası yuva değil.
Yuva.
Hayır değil. Orada taş var, yuva yok, gel.
Burada bir yuva gördüm.
Hadi gel. Bak şurada ebenin evi var. Bak gördün mü, eski ev.
Kimin evi var orada?
Bir babaannenin evi var.
Anne ne zorluk geçiyorlar bak bak.
Kimler zorluk çekiyor?
Bak. Bak. Ne zorluk geçiyor. Şöyle göstereyim.
<laughs> Ne zorluğu çekiyor onlar?
Bak burada bir sürü yuva var. Bu yuvaların içinde de küçücük. Anne bu ne? Bunun adı ne?
Bakayım neymiş onun adı? Vallahi bunun adını ben de bilmiyorum kızım.
Onun adı pire.
Pire mi? <laughs>
Pire, o pireler. Bak böyle kirletleri var.
Hmm.
Ne zorluklar getiriyor bak bunlar ya.
Üzüldün mü?
Ne zorluk getirmişler.
Ama hayat zor kızım, ne yapacaksın? Biz de zorluk çekiyoruz, onlar da çekiyor. Zorluk çekmeden hayat olmuyor. Yapacak bir şey yok.
Ona ben yemek getireyim dur.
Onların ne yediğini bilmiyoruz ama. Hadi gel.
Ne yiyeyim? Ben ona bir şey vereceğim. Bunu seviyorum.
Ot mu vereceğim? <laughs> Hadi ver bakalım.
Bunu yerler.
Hadi götür. O böcek alacak mı otu? Koy önüne bakalım alacak mı? Dur bakalım koyalım. <clears throat> Bu böcek otu alacak mı? Yok almadı bak. Sevmiyormuş. Hadi gel gidelim. Başka neler var? Hansel'le Gretel'in anneanneyle Gökçe gitmiş. Yürü. Koş. Koş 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 koş. Hadi koş, nasıl koşuyorsun bakayım be.
Anne çok zorluk var.
Tamam hadi yolda kaldık. Hadi. Daha çok işimiz var.
Ya ne zorluk?
Ormanda Hansel'le Gretel'in evini bulacağız. Hadi.
Ama burada bak ne zorluk geçiyorlar.
Evet hadi yürü. Artık bu her şey zorluk çekiyor. Ne yapalım? Bak Gökçe ile anneanne orada hadi. Gökçe ağlıyor. Gel.
Ta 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 ta! Gökçeyle Serenay.